Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere kardeşlerimin bana aldıkları hediyeleri, sonrasında benim oğlum için Trendyol'dan aldığım ürünleri ve AliExpress'ten oğlumuza verdiğimiz sipariş geldi. Bir tane ürün kalmıştı. Aylar sonra o geldi. Onu göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi ürünlerimize geçelim. Bu bana kardeşlerimin aldığı hediyelerden bir tanesi arkadaşlar. Şöyle gerçekten o kadar rahat ki hani her şeyle kombinleyebileceğim bir ürün. Ben bunu çok beğendim. Teşekkür ediyorum kendilerine. Şöyle. Sonra şöyle bir tane tişört arkadaşlar. Bunları sadece geldiğinde kargo poşetlerinden çıkarmıştım. Sonrasında tekrar koydum poşetine geri. Size göstermek için. Gerçekten arkadaşlar kumaşı çok güzel. Gerçekten çok beğendim ben. Kollarındaki şu detay ve önündeki şu detay gerçekten çok hoş. Ve birazcık da salaş durması gerçekten çok güzel. Kardeşlerime buradan çok teşekkür ediyorum. İkisine birden. İkinizi de çok seviyorum. İkinizi de çok öpüyorum kardeşlerim. Şöyle bir tane. Şöyle gene bir tane tişört arkadaşlar. Bu da gerçekten kumaşı çok güzel, çok kaliteli bir tişört. Ve bolluğu, salaş durması falan gerçekten çok güzel. Bu da gene her şeyle kombinleyebileceğim bir tişört arkadaşlar. Şuradaki önündeki detayı da çok hoş duruyor gerçekten. Şöyle. Şöyle bir katlayayım. Şu şekilde. Bunlar gerçekten çok güzel. Şöyle arkasında emojiler olan şu şekilde. Şunda da şöyle bir çift. Gene sarı rengi. Bunun da böyle arkasında emojisi var arkadaşlar. Şöyle spor ayakkabılarımla gerçekten çok güzel olacağını düşünüyorum. Şu da gene aynı şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Ve gene bu rengi. Şu şekilde arkadaşlar. Hepsinin burasında emojisi var. Şöyle arkadaşlar. Bu şekilde ve yeşil. Bunda burada emojisi var. Ve siyah arkadaşlar. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çift arkadaşlar. Emojili çoraplar. Gerçekten çok hoş hepsi.
Bakayım. Şu kargomuz. İçinde bir şey yok onun. Bu şöyle arkadaşlar. Bu da gene bir eşofman altı. Bunun üstü de var arkadaşlar. Gerçekten bu ürünlerin kumaşı gerçekten çok güzelmiş. Ve bu da gene salaş. Üstünü pantolonlarımla da giyebilirim. Eşofmanın üzerinde de giyebilirim ve başka şeylerle de kombinleyebileceğim bir üstlük arkadaşlar. Aynı şekilde eşofmanı da gerçekten çok güzel. Çok beğendim. Tekrardan kardeşlerime Muhammed ve Mustafa'ya buradan çok teşekkür ediyorum. Ve sizi çok seviyorum kardeşlerim. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum gerçekten. Hediyeleriniz için de çok teşekkür ediyorum sizlere. Bunlar da benim oğlum için aldığım zıbınlar arkadaşlar. Şu şekilde. Gerçekten. Ben bunları indirimden almıştım Trendyol'dan. Bir de oğlumun zıbına çok ihtiyacı vardı. Zıbınları artık küçük gelmeye başlamıştı. Şöyle 2, 3, şu şekilde. Bunların tanesini arkadaşlar 7,5 TL'ye almıştım. Yani 4 tanesini 30 TL'ye vermiştim. Gerçekten fiyat olarak da çok uygundu. Ayrıca zıbınların hepsi gerçekten pamuk. Hepsi çok güzel. Gerçekten oğluma severek giydireceğim bunları. Güzel günlerde kullansın inşallah paşamız. Arkadaşlar bir de yavaş yavaş kış geliyor diye ben böyle renkli renkli 5 çeşit de oğluma zıbın sipariş vermiştim arkadaşlar. Hazır indirim de vardı. İndirimi değerlendirmiştim. Şu şekilde renkleri gerçekten çok hoş. Çok beğendim. Çok güzel. Renginden ziyade kumaşı da gerçekten çok güzel. Gerçekten pamuk yani kaliteli. Ve çocuklarınıza gönül rahatlığıyla giydirebileceğiniz bir ürün gerçekten. Gerçekten pamuklu ve çok güzel. Çocukları tahriş etmeyecek şekilde vücutlarını. Gerçekten bunları iyi ki almışım. Gene bunu da çok uygun bir fiyat almıştım. Bunu da 40 TL'ye falan almıştım diye hatırlıyorum. 5 tane uzun kollu zıbın. Bunları yıkayacağım arkadaşlar. O yüzden çok katlamıyorum. Ve oğlum için de şöyle bir şey sipariş vermiştim. Burada işte 0'dan 9'a kadar sayılar var. İşte artı, eksi, çarpma, bölme, eşittir işareti var. Ben bunu alırken birazcık büyük, 3 yaşında kullanabilecek, 3 yaş ve üzeri çocuklar için uygunmuş. Ben bunu bilerek almıştım. Çünkü gerçekten çok uygun, çok cüzi bir fiyata gelmişti. O yüzden almak istedim, kenarda dursun diye. Şunu da şöyle bırakıyorum.
Ve bu da oğlumuza şöyle arkadaşlar AliExpress'ten aldığımız ayakkabı. Bu ayakkabı bize Converse'in ürünü ve gerçekten o kadar güzel ki çok severek almıştık. Biz bunu 2,5 TL'ye almıştık AliExpress'ten arkadaşlar. 2,5 TL'ye geldi bize. AliExpress'ten aldığımızda gümrük vergisi ödedik. 15,5 TL vergi ödedik. Gümrük vergisi ödedik arkadaşlar. Kargo geldiği zaman sadece 15,5 TL vergi ödemiştim. Ayakkabıyı da 2,5 TL'ye aldım. 15, 16, 17, 18 TL'ye falan geldi bu ayakkabı bize toplam. Gerçekten çok yumuşacık. Baksanıza şu şekilde. Çok rahatlıkla giydirebileceğim bir ayakkabı oğluma. İnşallah güzel günlerde sağlıkla giyer yavrum. AliExpress'ten daha önce de sipariş vermiştik. Onlarda da gene 15,5 TL vergi ödemiştik arkadaşlar. Benim AliExpress'ten aldıklarım, AliExpress'ten oğlum için <laughs> aldığım ve Trendyol'dan çocuğum için, oğlum için aldığım hediyeler ve kardeşlerimin bana hediyeleri bunlar da arkadaşlar. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir, size fikir olmuştur. Videomu beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarımızda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.